Oradaki ben o havuzların duvarlarına falan baktım.
Çok eski.
Hititlere kadar giden bir geçmişi varmış onun.
Yani bizdeki bilgi 3000 yıldan fazla. 3000 yıldan fazla da zamandan beri o sıvı tuz kaynaktan çıkıyor böyle.
Siz bu sıvı tuzla nasıl tanıştınız? 13 sene oldu değil mi?
Bir 13 sene oldu. Bir dostum vasıtasıyla, kendisi de bir bürokrattır. Ona bu tuzu üreten bir arkadaş, ya tuzlarımı satamıyorum şeklinde bir ifade kullanmış. Ben bir gün onları davet ettim. İstanbul'a gelin dedim. Onlar da İstanbul'a gelirken bana bir bidon su getirdiler. Pet şişeleri vardı, su şişeleri.
Evet.
Onunla beraber. Dedim ya su, tuz getirecektiniz, bu nedir? Dediler ki işte bu kaynaktan çıkıyor, biz bunu kurutuyoruz, tuz oluyor. Ya nasıl? Evet dediler, böyle sıvı olarak çıkıyor. Bir ağzıma aldım. Hakikaten tuz. Ertesi gün ben doğru oraya gittim. Yani inanamadım.
Bu arada bunun içindeki suyun 1/4'ü tuz değil mi?
Dörtte biri mineral.
Evet.
Dörtte biri.
Mineral.
Doğru oraya gittim.
Bir de çok özür dilerim. Bakın bu cümle çok önemli. Ben çocukluğumuzdan beri bize nedir? Aman tuz yeme. Çok fazla yersen gözün kör olur, bir şey olur. Tuz, tuz, tuz. Tuzun tuz değil, bir mineral deposu olduğunu özellikle ben size konuştuktan sonra fark ettim olayı.
Tabii.
Yıllar önce bizim Tarih Tıbbı Konuşturdu kitabına çıkardığımız bir fizyoloji profesörümüz var. Muammer Kayatekin, profesör doktor.
Evet.
Biz Muammer Hoca'yla Çankırı'ya gitmiştik. O kaya tuzunun çıkarıldığı yataklara gittik. Ben ona o zaman periskopla canlı yayın yapıyorduk. Onu orada sordum. Tuz bizim için önemli. Tuz olmazsa ölürüz dedi.
Tabii.
Nasıl dedim ya? Bize yıllarca tuz yemeyin, tuz yemeyin, tuz yerseniz ölürsünüz dendi.
Tuz olmaz hayat olmaz.
Yani Muammer Hoca çok çağdaş bir profesördür. Böyle hiç şeye gelmez yani, eğilip bükülmez. Tuz hayatımızın dedi temel noktası. E dedim ama tuz zehir falan denir. O başkaydı. O zehir olan başka tuz, o market tuzu demişti.